Allah'ım, senin rızan için oruç tuttum. Kabul eyle Rabbim. Bu alemlerin Rabbi sensin. İstanbul için iftar vakti.
Bir şey söyleyeceğim abi. Ben o zaman bunu bunu yayında söylemek istemezdim ama yani bunu konuşmamız lazım o zaman.
Şaka maka kardeşim.
Eren, bana iki yıldır ereksiyon problemlerinden bahsediyorsun abi.
Hayır. <laughs> Hayır, what the fuck?
Evet. Büyük ihtimalle <laughs> Hayır. Büyük ihtimalle o pilavı yemediğin için.
Böyle yapıyor. Yüzümdeki tüyler bile. <laughs> Ya ne gerek vardı ya? Ananı s- Oh. <laughs> Aklım çıktı. Jahrein balonum patladı orada. <laughs> Balonu patladı abi. Ben Survivor izlemeyi çok seviyorum bu yüzden. Bağırıyorlar oradan kızlar erkekler. Bas! Bas! Daha hızlı bas! <laughs> Çok eğlenceli.
İş.
Mutluyum ama aşkın da getirdiği bazı sorumluluklar ve ciddi bir müessese
Aa.
Oo, oo,
tarafı da var.
Aa.
oo, ben seni yerim. Ne gibi sorumlulukları var?
Of, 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 ben de seni yerim.
Anlat bakayım.
Ay! Yani abi Ah ha.
Benim fındıklarım.
<chuckles>
Ben yattığı gibi uyuyan insanlar vatan hainidir. Yattığı gibi uyuyanlar, yedikçe kilo almayanlar, bir de anal seks yapanlar. Bunlar benim gözümde vatan hainidir. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Günhan bir aydır ne yapıyorsun? Hızlıca bize hadi bir ay anlat.
Oğlum bir aydır ne yapıyorum biliyor musun? Önce böyle alıyorum, tamam mı? Ondan sonra elime böyle koyuyorum. Elime koyduktan sonra böyle hafif hafif yağlıyorum böyle. Şifa diyorum hocam diyorum. Özel sosu alıyorum. Tost makinesinin içine attığım gibi böyle anasının zeytinyağını döküyorum. Hocam sen sen ne yapıyorsun diyorum.
Allah Allah.
Sen diyorum. Sen şifa mı yapıyorsun?
Zeytinyağının ne kadar olduğundan haberin var mı? Gidip anasının döküyorsun zeytinyağlarını.
<laughs>
Neden hemen gidiyorsun ki?
Ben korkuyorum.
Ne kadar erken gidersem o kadar erken gelirim.
Kral iyi konuştu. Ama aynı şeyi sekste kullanma.
Şu, şu geri geri böyle şu şekilde tekrardan tuvalete gitmeye başladım.
Aa.
Rick Astley Never Gonna Give You Up dansıyla. <chuckles>
<laughs>
<laughs> Yine ilaçlarını almamış. Almaya geldim işte sizi görmeye.